Evet değerli arkadaşlar, herkesi sevgi, saygı, selamla, muhabbetle selamlıyorum. Bu akşam en değerli kardeşim, arkadaşım, eniştem Şahin Çetintaş, Peygamberler şehri Urfa'dan geldi ve bize şimdi Urfa usulü çiğ köfte yapacak. Evet Şahin kardeşim, hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk abi.
Şimdi hangi tür, nasıl bir malzeme kullanıyoruz Şahin kardeşim, bize anlatır mısın? Şu anda Evet.
Özellikle baş soğan. Baş soğanı öldürdükten sonra pul biberi.
Evet.
Ondan sonra etimizi karıştırıyoruz. İyice piştikten sonra setiğimizi karıştırıyoruz.
Evet. Şimdi, Evet, şimdi o kadar güzel yapıyor ki bu her geldiğinde Şahin kardeşimize biz çiğ köftesini yaptırıyoruz.
Ondan sonra yoğuruyoruz.
Şimdi hep beraber yapılışını izliyoruz arkadaşlar.
Şey, bu pul biber ver oğlum. Soğan az mı olmuş?
Biber kaşık getir.
Yeter yeter.
Bir tane
Getir oğlum.
Büyüklerinizi almışsınız abi.
Oğlum nereye gittin?
Mesela o da aslan.
Ne ver baba?
Eti ver. Ver et de pişsin. Hepsini mi koyak?
Sen bir bak ayarına göre. Burada 400 gram var.
Gözlerim yaşardı ya soğan.
400 gram var.
Yeter yeter.
400 gramsa ver. Ancak yeter.
Tamam.
Çok olacak.
Öncelikle arkadaşlar soğan, sarımsak ve isot iyice birbirine yoğurarak kaynak yapıldı. İyice yumuşattı, yedirdi. Sonra eti. Şu anda et, soğan, acı yoğurma vasıtasıyla et şu anda pişiriliyor. Acıyla beraber. Evet.
Biber katarız sonra katarız.
Kişi başı bir çay bardağı değil mi?
He.
Adam başı bir çay bardağı bulgur katıyoruz. Kaç kişi yiyecekse ona göre bulgur ilave ediyoruz arkadaşlar.
Çok oldu aslında.
Alttan abi.
Ustam şöyle terini bir silek şöyle. Hı.
Teşekkür ederim.
Evet değerli arkadaşlar, Şahin kardeşim yaklaşık bir saatten beri orijinal Urfa köftesini yoğurmaya devam ediyor. Birazdan köftemiz olacak, olmak üzere. Köfteyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Ağzımız iyice sulandı. Çoktan beri yemiyorduk. Bu aylarda, bu korona aylarında bu köfte inşallah iyi gelecektir. Şifa kaynağı olarak değerlendiriyoruz. Bu Ceyhan'ın sıcak akşamında sıcak sıcak acı acı köfte yemek bizlere şifa olacak arkadaşlar. Bu maydanozu en son mu atacağız Şahin?
Evet, aynen.
Evet arkadaşlar, şöyle kıyılmış maydanozumuz var. Bu maydanozu en son içine katıp bir tık daha yoğrulacak.
Yo, biraz
Renk kışın giyemiyor. Bizim oradan satacağız size.
yorulduk ama olmuş yani. Olmamış, olmamış demeyin yani.
Abim gelsin.
İnşallah bakarsın her şey.
Ben sana mercimek de getirecektim, unuttum.
Soner nerede?
Tabaklara koyacağız mı şimdi?
Bir dahakine.
Soner gönderdik.
He.
Şuraya eğilin.
Tabakları uzatayım.
Babana tabak ver oğlum. Ben şeye çıkarım diye vermiyorum.
Kaç tane olacak?
Ben çıkamıyorum. Ben de çıkarım.
İndir indir yere indir.
6, 9, 10 tane tam.
10 tane.
Burada saydınız mı?
Tabak kaldırıyorsa demek ki olmuş.
Dur.
O tabakla şöyle kenara koy oğlum.
Demek ki olmuş.
Bir daha.
Köfte bitirdim.
Yo, daha yedi tabak var.
He? Köfte ne kadar verdin?
Al.
Yani yürü git diyor az. Ne azı?
Hocam.
Az diyor.
Evet. Köfte olmuş.
Az diyor. Ne azı?
Evet değerli arkadaşlar. Öz Urfa çiğ köftesini yaptık. Şahin kardeşimin ellerine sağlık.
Afiyet olsun abi.
En pratik, en kolay, en güzel şekilde çiğ köfte bu şekilde yapılır. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.